Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Coca-Cola'yı inceleyeceğiz. Yükseliş devam eder mi, alınır mı? Teknik olarak bakalım. Şöyle hissenin son fiyat hareketlerine baktığımızda 45'te 48 arasında fiyatların git gel yaptığını görüyoruz. Eylül ayından beri de buradaki dalgalanma sürmüş arkadaşlar. Son düşüşünde şuradaki düşüşte yine desteğe geliyor. Destek sonrası gelen alımlarla da yukarı yönlü fiyatlamalar yapmaya çalışıyor. Özellikle bugün Yapı Kredi Bankası Coca-Cola'yı model portföyüne eklediğini duyurdu. 78 TL'de hedef fiyat verdi arkadaşlar. Zaten bu rapordan sonra da hisse direnç seviyesine kadar çıkmayı başardı. Anlık fiyatına bakıldığında da %4'ün üstüne bir artışta 48.50-48.70 arasında işlem görüyor. Hissede genel görüntü yatay ve hala bir düşüş trendinde arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ama şurada oluşan iki tane alıcı mumla birlikte bu yatay banttan kurtulmak üzere tam direnç bölgesine gelmiş. 49'u aşabilirse yükseliş 51 ve 54 seviyelerine kadar sürecektir. Yani kısada 49'un üstünde kalmasıyla birlikte yukarı yönlü hareketler 51 ve 54 seviyelerine kadar çıkabilir. O yüzden ben bu riski alırım derseniz kısada %10'a yakın bir kar marjı söz konusu. Buradan yapacağınız alımlarla özellikle 48-48-70 arasında yapacağınız alımlarla 49'un üstünde kalırsa bekleyip 51-54 dirençlerini takip ederek satış yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu da size %10'a yakın bir getiri sunacaktır. Bu getiri size yeterliyse tabii ki de satış yapabilirsiniz ama yeterli değil. Baktığınız hisse burada gördüğünüz uzun süredir geçemediği 54 direncini aşarsa beklemeniz daha iyi olacaktır. Veya buralardan aldığınız orta vade tutmak istiyorsunuz. O zaman sizin için önemli direnç noktası 54 seviyesi. 54 geçirirse bekle göre geçin, yani pozisyonunuzu koruyun arkadaşlar. Orta vadeci arkadaşlar 54'ün üstünde 63-62 seviyelerini bekleyip isterlerse bu bölgeden de satış yapabilirler arkadaşlar. Ya hisse zaten 2 günde %7'ye yakın yükselmiş. Ben biraz daha düşerim, düşse alırım derseniz de 46-47 sizin için de olumlu bir alım noktası arkadaşlar. Çok olumsuz bir tabloda çok negatif bir fiyatlamayla tekrar 45 desteğine gelirse buraya yine alım fırsatı olur. İsterseniz burası gelmesi durumunda özellikle 45-40-45-50 bölgesi gelmesi durumunda alım yapıp 48-50-48-60'tan satarsınız veya vadeniz varsa da yine 49 direncini takip edin. Çünkü hisse geri düşüş gerçekleştirse yani bir geri dönüş yapıp 45-46'ya kadar gerilese bile yukarı yönlü fiyatlamalara 49 direnci bizim için önemli olacak arkadaşlar. 49'un üstü pozitif. Dediğim gibi 51-54 kısa da hedef olur. Kısa vadede eğer ki güzel bir trend oluşturur, 54'ü kırmayı başarırsa, bu direnci üstünde fiyatlama yaparsa o zaman 63-62 seviyelerinde bekleyebilirsiniz. Ancak uzun vadede buradaki direnç bölgesi geçilemezse 82 seviyesi beklememek gerekiyor. Çünkü hisse zaten dip bölgesi burada bir 45'te yapmış durumda. Toparlar 63'e kadar çıkarsa hemen şöyle göstereyim arkadaşlar.
Şuradan aldığında da %30'a yakın bir getiri söz konusu oluyor. Burada da kar realizasyonları görmemiz mümkün olabilir. Ama burada oluşan satışlar sonrası hisse çok fazla bir düşüş kaydetmesi büyük bir çanak yapmış olur ki çanak yapar ve 63'ün üstünde haftalık kapanışlar yaparsa uzun vadede 82-83 seviyesini hedef fiyat olarak takip edebilirsiniz. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Kısada 49'un üstünde yükseliş hareketi devam eder. Alt bantlara doğru düşüş olursa da 46 ve 45-40 seviyeleri önemli destek noktaları. İsteyen stop loss'ta risk alır. Yukarı yönlü fiyatlamalarda satar. Zaten hisse düşmüş, ben toplama yapayım, orta vade tutarım derseniz de 54'ü takip edin. Geçirirse bekleyin. 63-62 seviyesi hedef olacaktır arkadaşlar. Kola bu şekilde, cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.